Herkese merhaba, ben Elif. Bu videomda sizlere reglan kol yapımını göstereceğim. Daha belirgin olsun diye kolunu farklı renk yapmak istedim. Hem daha şık, daha güzel duruyor. Bu şekilde iki tane penye seçtim. Biri desenli, biri düz beyaz penye. İkisi de esnek, yumuşak kumaşlar. Ben pijama yapacağım bundan. Desen çünkü pijamalık bir kumaşımdı. Öncelikle kumaşımı her zaman yaptığımız gibi önce ikiye, sonra tekrar ikiye katlıyorum. Bu tişörtümden kalıp alacağım. Tekrar ikiye katladım. Dört kat kumaş elde ettim. Şimdi yapacağım tişörtüm biraz daha kısa olacağı için alttan katladım şimdi. Kolumuzun kol evini yapmadan önce, şimdi oraya gelince göstereceğim. Altını önce düz bir şekilde kesiyoruz. Kol evinde bu şekilde yakaya kadar kıvırıyorum. Boyun oyuntusundan yapacağız. Şimdi ben burada birazcık fazla kesmişim. Ufak bir hata yaptım ama daha sonra onu düzelteceğim. Gördüğünüz gibi yaka oyuntusunu yapıyorum. Oradan düz bir şekilde çapraz iniyoruz aslında. Sadece ufak orada bir fazlalık bırakmışım gördüğünüz gibi omuz detayı olmayacak reglan kolda. Bu şekilde çapraz olacak. Şimdi diğer kolumu yapacağım kumaşımı da dört kat katlıyorum. Kolumun kat yerini kumaşın kat yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi biraz önce nasıl katladıysam yine aynı şekilde orayı katlıyorum. Üçgen bir şekilde. Kolumu da oradan kesiyorum. Direkt üçgen, yani çap kesmeyeceğiz burada da. Ufak bir kısmını gördüğünüz gibi üstte düz bir parça bıraktım. Orası çünkü yakayla bir olacak. Boyun oyuntusuna dahil olacak orası. Şimdi bu şekilde yerleştireceğiz aslında. Altını biraz fazla kesmişim. Oraları törpüleriz. Bu şekilde. Biraz büyük yapmışım.
Kolunu isterseniz bu şekilde büyük de yapabilirsiniz. Ben biraz daha küçük yapmak istediğim için kesiyorum kenarlarından. Tam oldu. Şimdi dediğim gibi e, yukarı kısmında omuz yapmışım yanlışlıkla. Ben de ilk defa denedim, o yüzden kusura bakmayın. E, orasını biraz keseceğim. Aslında yapmamız gereken gövdedeki omuza hiç pay vermemek. Buradan tam çap kesiyorum. Yani e, yaka oyuntusu sadece ve kol evine doğru inecek. Yaka oyuntusundan başlayacak aslında kol evimiz. Şimdi kestiğimiz kolların yukarısında da düz bir parça bırakmıştık. Orası da yakaya dahil olacak. Bu şekilde bir bütün olacaklar. Evet. Şimdi biraz önce törpülediğim için şu an denk gelmedi. Çünkü omuzdan da kesmiş oldum. Bu yüzden biraz daha yakasını açacağım. Yani ben de burada deneye deneye gördüm açıkçası. O yüzden bazı hatalarım şu anda var. Ama hepsini düzelttim. Düzelttikçe de size de söylüyorum zaten. Şimdi dikim aşamasına geçeceğiz. Kol parçalarımı açıyorum. Yüz yüzüne bakacak şekilde getirerek gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Evet, bu parçalarım yüz yüzüne bakacak şekilde oldu. Buralardan dikiyorum. Bir parçasını diktim. Diğer parçayı da yüzü yüzüne bakacak şekilde getirdim. Kol evine yerleştiriyorum. Buradan normal dikiyoruz. Kollarla gövde birleşti. Şu an sadece alt kısmını dikmek kaldı. Omuzlardan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi omuz kolla birlikte dahil olmuş oldu. Kollarını düzeltiyorum. Artık pratikleştiğim için iğne kullanmıyorum. Ama siz eğer kaydırmalar yapıyorsanız mutlaka iğneleme yöntemiyle dikmeyi tercih edin. Bu şekilde diktim.
Şimdi yakasına biye yapacağım. Alt kısımlarını zaten artık oraları göstermiyorum. Siz de biliyorsunuz. Kol ve alt kısmını düz bir şekilde dikiyorsunuz içeri bir katlayıp. Yakasını da ön arkasını ayırt etmek için böyle birleştiriyorum. Ön parçasından arkadan bir farkı olsun diye biraz kesiyoruz. Yoksa çok boğazımıza yapışır, sıkar. Şimdi bütün yakanın ölçümünü alıp ufak bir biye keseceğiz. Sanırım altmışa yakın geldi. Tabii herkesinki farklı olur. O yüzden tam bir ölçü vermiyorum. Kolunu kestiğim beyaz penyemden düz bir parça keseceğim. Verev de kesebilirsiniz ama şu an vereve kullanabileceğim kadar büyük bir parçam yok. O yüzden kesebileceğim en olanaklı yerden kesiyorum. Öyle santim, üç santim genişliğinde bir parça kestim. İkiye katlıyorum parçamı. Bu şekilde yerleştirerek bütün yakayı çerçeveleyip dikiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Düz bir şekilde gövdeyle birleştirdim. Şimdi daha düzgün görünsün diye dışarıdan çima dikişi yapacağım. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama o daha güzel duruyor. Gösterdiğim şekilde ince bir dikişle diktim. Gösterdiğim gibi kolları da diktim. Alt parçasını da diktim. Yakından burayı da göstereyim. Bu şekilde dışarıdan çok tatlı bir görüntüsü oldu. İki rengin uyumunu çok sevdim. Güzel bir pijama oldu. Sivitlerde, bluzlarda, tişörtlerde kolaylıkla reglan kol kullanabilirsiniz. Çok tarz duruyor. Reglan kolun yapımı bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Günlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.